Senin ağrılar ne zaman başladı?
Ağrılarım iki sene önce başladı.
Ne e, şikayetin vardı? Nasıl başlıyordu?
Elim ağrıyınca acil doktoruna gittim ben.
E,
Sonra krem verdi. Üç gün sonra geçmezse gel dedi. Ben bir aksattım falan. İki sene sürdü. Bu sene işte iki bin yirmi dört Şubat'ta gittim. Sonra kienböck hastası olduğum söylendi. Sonra bir araştırmaya girdim falan. Yaklaşık altı yedi doktorla görüştüm. yedi doktorla görüştüm. Sonra sizi buldum.
Nereden buldun?
Geldim. YouTube'dan.
YouTube'dan buldum. Peki e, daha ilk önceki doktorlar ne önermişti sana?
E, donduralım dediler. Yaşım genç olduğu için tabii ki de istemedim. Sonra daha çok araştırdım. Vidalama yapalım dediler. Onu da istemedim. Sonra sizi izleyince işte dedim ki <laughs> geleyim görüşeyim.
Peki e, geldiğin zaman zaten ameliyat önerildi sana. Kaç gün sonra ameliyat oldun?
Ertesi gün.
Ertesi gün <laughs> ameliyat oldu. Çok çok hazırdın aslına bakarsan.
Ertesi gün. Evet.
Yani bizim de boşluk zamanımız vardı. Sizi gönderip getirmeyelim dedik. E, er- e, peki e, a- ameliyatta uyanık mıydın?
Uyanıktım, izledim.
E, ağrın oldu mu hiç?
Bir uyuşukluğum geçince birazcık sızladı normal olarak. Onun dışında hiçbir şey hissetmedim zaten.
Hiçbir şey hissetmedin. Ameliyatı izledin mi?
İzledim.
Ne yapılıyordu?
Ee, parçalandı böyle bir şeyler, çekildi bir şeyler oldu orada.
Orada e, biraz kemikleri çıkardık aradan aslına bakarsan.
Zaten uykusuzdum ben, birazcık uyudum orada.
Yara izin çok büyük mü?
Hayır. İki nokta var şurada. Bir de şurada küçük bir iz var. Yani dikiş var.
İz var. Hı hı. Peki kaçıncı günün bugün?
Bugün beş altıncı günüm.
Peki hareket ettirebiliyor musun? Bir göstersene.
Evet, duruyorum. Şöyle.
Yukarıda kaldır bakalım.
Böyle.
Aşağı indirip kaldır bakalım bir.
Döndürmemde sıkıntım yok.
Aha.
Yani yaklaştı normalime.
Öbürsünü, öbür, öbür tarafta aç.
Sadece şunda destek gerekiyor birazcık. Onu da yapacağım.
Ama o biraz birazcık daha çalışman lazım. Daha çok erken ama baya güzel hareket ettiriyorsun.
Evet.
Elini kullanabiliyor musun?
Kullanıyorum.
Elini normal harekette e, ev işlerinde e, veya normal işlerinde kullanmaya başladın mı şimdi?
Çok minik minik. Alışamadım çünkü. <laughs> Evet.
Evet, daha çok erken. Biraz ilk başta da şişlik oluyor. Hafif de şişliğim var ama ama yine de iyi indi bence, yani fena değil.
Evet. Şişliğin de etkisi var.
Nasıl taşıdığını göstersene, bir başının üzerinde taşısın herhalde.
Şu şekilde.
Evet, <laughs> böyle taşıyor.
<laughs> Böyle.
Yani ama bu şişliği yenmemiz lazım ama zaten yendikten sonra iş bitecek. Ee,
Şişliği inince daha güzel hareket edecek gibi.
peki yani sen inanmış mıydın ertesi gün kullanacağına ameliyattan?
Yani siz zaten ameliyatın akşamına <laughs> geldiniz. Şöyle bir büktünüz falan.
Biraz ağrı verdik tabii o zaman da ama yani bu lazım.
Yani
Hareket, insanlar hareket ettirmek istemiyorlar çünkü.
evet.
Veya onu algılayamıyorlar.
Biz kendimize kıyamıyoruz çünkü.
Evet ama yani şu an çok rahat hareket etmeye başlamışsın.
Evet.
Yani bence bence
Güzel, şu an bayağı iyi. Şöyle göstereyim hatta.
bence çok iyi. Harika. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonra başka bir şey başına gelmeden hayatın devam eder.
İnşallah.
Daha çok gençsin, inşallah yolun açık olsun. Geçmiş olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.